Oyun Savaşçılarından herkese merhaba arkadaşlar, ben Gürkan.
Bence.
Bugün sizlerle Survıval Games oynuyoruz. Survıval Games 4 isimli map'teyiz.
Survival. Survival.
Survival demek çok güzel, havalı geldi. Survival. Da şey ya, filmdeki ismini Hunger Games. Hunger Games.
<laughs> Sen filmini izledin mi?
Bir tane ya yarısını falan.
Ben kitabını okuyorum. 5 sayfam kaldı.
Oha. <laughs> Ben kitabını okumaya üşenirim.
Nişan benim. <laughs> Ya oğlum target atarlarsa atsınlar, ben diyeceğim. Oltam var nasıl olsa. Za benim oltam var. Adam geliyor.
Allah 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 ekber. Herife kılıç.
Kılıcı var mı onun?
Tahta hem de.
Onun tahta en düşük şey.
Abi ne bileyim.
Ama bende de tahta kılıç var.
Helal.
Geldi mi?
Ah. Sol tarafı alıyorum
Gel sana zırh atacağım.
ben. At.
Gel gel.
Abi oyunun sesleri kaçtı? Ben şu sesi biraz kısayım.
Sesi kıs oğlum, benim sesim az çıkar.
Ya yok ya şey daha demin el. Şey mikrofon kafayı, ay mikrofon demişim, kulaklık. Kafayı kırdıydı. Ha, almışsın oraya güzel.
Aha. Dileyanlık var.
Ender Pearl
Benim sesim düzgün çıkmış değil mi zaten videoda?
Aynen.
Aha, çakmak taşını çekeceğim.
Feci lag. Abi ben niye burada 30 FPS alıyorum?
Videodasın çünkü.
Texture pack'lerle alakalı olabilir, neyse.
Hangi tekstür kıkılar?
Ya, Faithful'la falan yaptığım texture pack var ya.
Faithful'umsu.
Bloklar Faithful şeyler şey.
Aha adam.
Eski.
Ha sen misin lan?
Abi ben bunu böyle herife dalarsam öldürürüm ben her türlü.
Aha adam. Bu sefer adam olmadı. Abi. Yaptım, benden kaçıyor. Oldu mu? Tamam ikisinde. Notlarmış lan.
<laughs>
Murat PvP yanımdaydı lan. Acıdım, ölmüş. Ortaya mı gitsek?
Gel.
Gel sana ayakkabı vereceğim.
Abi burayı hiç kimse bilmiyor var ya, cahil la bu serverdakiler.
Gel oğlum sana zırh atacağım.
At ne atacaksın?
Oo, iki tane şey yapacağız. Al olta falan var.
Oldu.
Al bak. Şey de attım.
Oğlum direnci var benim kılıcım.
Yok lan. Çakmak taşı çelik.
Yok çakmak taşı ve çelik değil. Çakmak taşı.
Yani
Yok çakmak ya çakmak.
ha aynen.
Standart çakmak.
Ya flint işte ya.
Ha, ben iki tane demir kılıç yaptım. Gel.
Aa şurada adam var.
Gel neredesin?
Gel gel gel, tependeyim tependeyim, çık çık. Kılıç mı atacaksın?
Evet, tamam.
At.
Gel adama gidelim.
Babaannem pro mu?
<laughs>
<laughs> Aha aşağıda herif, gel gel gel. Helal be.
Adamı orada çok pro bir şekilde almaya çalıştım. Nilüfer ki. <laughs> Ne yapıyor? Adama bir espri yaptık.
Yürüsene oğlum.
O espriden dolayı mı böyle şey yaptım?
Yo. Allah'ım ya, çocuğa yürü diye buz atıyoruz.
<laughs>
Çocuk üşütük. <laughs> Üşütük. <laughs> Üşütük. Gel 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 şuradan gitmeliyiz.
Bana baksana.
Ya bulmuş şunları, demir memelik hava yapıyorum.
Ya hayır ya. <laughs> Demir bebek.
Oğlum ben bura açılacak diye sevindim de.
<laughs>
Gel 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 şuradan çıkak.
Ben şuradan çıkıyorum vallahi.
Oğlum gelsene.
Ben çıktım bile.
Tamam ben de çıktım.
Nereden?
Evden. Şaka mı?
Ya oğlum ya şöyle espriler yapma ya. Ha ortada adam var.
Nereden çıktın dedin? Tamam nereden çıktın dedim. Ben de evden çıktım dedim.
Ortaya gel ortaya.
Ortaya gel.
Ortaya go.
Futbolcu vardı öyle, hatırlıyor musun?
Aha sen misin oğlum? Ben hala kanalizasyona geliyorum.
Aa. Yok şurada bir tane adam var.
Aynen işte oydu.
Geliyor mu? Gidiyor mu ona? Gidiyoruz mu ona? Gel gel.
Senin şey kilin kaç?
Kilim 195.
Hadi 5 kill.
Gel gel gel, herif şuradan yürüyor, gel gel. Herife ben bundan çapraz koşsam yetişirim. Hızlı ve öfkeli modu.
Elan bu 3. Bak pusluyorum korkma. Ya korkmuyorum da.
Aa mal kendini yaktı ya.
Abi mal mı?
<laughs> Abi mal TR ya.
Oğlum standart mal la.
Sen al onu.
Kardeş benim kılıcım yok. Üzülüm. Üzülüm. Üzülüm.
Üzüm. Dın dın dın.
Abi herife şeyden ghost kill yapacaktım, yapamadım.
Ghostkill yaptığını nasıl anlıyor ki?
Ya herif hayalet öldürüyormuş.
Neredesiniz?
Ya gene kaç.
Neredesiniz?
Abi herifin kılıcı var ve herif kılıcını kullanmıyor.
Neredesiniz? Neredesin?
Gemiye gel, gemiye.
Gemi mi?
<laughs> Ay gemi demişim. Zone 85'ten alışkanlık olmuş.
Abi, gemi deme artık işte.
Şey anladın işte sen. Anlıyorsan yeter ya.
Bilmiyorum. Oğlum ben gemiyi nasıl anlıyorum lan? Burada gemi mi var?
Sen neredesin? Demirin var mı?
Evet.
Versene.
Ne yapacağım?
Sence?
Niye hep sen yapıyorsun? Ne yapacağına bağlı.
Ya flint and steel yapacağım. Çocuğa bak ya. Sanki zevk için alacağım. Tövbe estağfurullah.
Hayır oğlum, ondan değil. Eğer şey ikimize de yapacaksan iki tane vereceksin.
Ya bir tane yapabilirim.
Tamam ya, o yüzden soruyorum ya zaten.
At. At. Ya Allah'ım ya, önüme koymuş, ben bekliyorum yarım saat orada içimi atacak diye. Yayın var mı?
Hı.
Fazladan varsa versene. <laughs> Okun var mı?
Var.
Ben de burayı. Öyle bir şey deme gereksinim nereden duydum bilmiyorum. Ama deathmatch. Starting 30 saniye.
Oğlum buradan burada 4 kişi de mi başlıyordu ya? 3 kişi değil miydi?
Günden güne değişir o kardeş.
<laughs>
Deathmatch starting in 30 saniye. Ay 15 saniye.
Ha.
Cem beyler felç. Cem konuşma özürlü beyler. Bana gel bana. Abi herif naket.
Abi.
Herif naket. Abi herif çok zeki.
Aha yaktı ya la. Adam beni yaktı ya la. Abi dur, bunlar team galiba. Abi koşarak yemek yedi ya. Ya şerefsiz ya. Ya nasıl yakıyor bu ya?
Abi
Ya böyle öleceğim ya.
Bana da dalmazsan eğer.
Ben dalmam zaten.
Sen ne dalmama.
Bak eşit zırhlarla dalalım sonra şey oluyor.
Abi sen öncekiye gittin bana şeyle daldın. Iron bir şeylerle daldın. Settin sen, ben fakir gibi kaldım orada.
Sen de bir tek şey pantolon zincirli o kadar. Zaten aynı şey oluyor. Yarım şey fark ediyor.
Tamam olsun, yarım şeyde çok şey fark ediyor. Hazır mısın?
Oğlum oynamıyorum o zaman ya. Çok şey fark ediyorsa.
Olsa yarım kalp bile olsa yani şey oluyor. Başlıyoruz mu?
Bir dakika.
Tamam mısın?
Başla.
Tamam.
Abi oltayla vurmaya çalışıyorum ya.
Bu sefer ölmeyeceğim. Abi hadi düşük FPS'te video çıkacak. Demedim. <laughs>
Ha sen de şimdi Golden Apple yedin ona bakıyorsa. Ama ben bir şey demiyorum.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Hoşça kalın.